Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Ev kadınları ve eksik prim olanlar dikkat, emeklilik imkanı doğdu. Ev kadınlarını ve eksik prim yüzünden emeklilik için gün sayanları yakından ilgilendiren haber. Ülkemizde ev kadınları ve primi eksik olanlara isteğe bağlı sigorta ile emeklilik yolu açılıyor. Ayda bin yüz kırk dört lira prim emekli ediyor. Peki isteğe bağlı sigorta ile emekli olma imkanından kimler yararlanabilir? Bu konuda sizlere bilgi vereceğiz çok değerli izleyicilerimiz. Türkiye'de emeklilik için üç şart bulunuyor. Bunlar da işe giriş tarihine göre belirlenen yıl, yaş ve prim şartlarını tamamlamak. Bir iş yerinde çalışanların primlerini işveren ödüyor. Kendi işini kuranlar ise Bağkur kapsamında prim yatırıyor. Borçlanma yolu ile, yani doğum ve askerlik gibi sürelerin satın alınması yoluyla da prim elde edilebiliyor. Bir başka yöntem ise çalışma imkanı bulamayanlar ya da kendi işini kuramayanlar için geçerli. Bu da isteğe bağlı sigorta. İsteğe bağlı sigorta özellikle ev kadınları ve primi eksik olanlar için emeklilik yolunu açıyor. İşte bu konuda merak edilen soruların cevapları. Kimler başvurabilir? Türkiye'de ikamet edenler ile Türkiye'de ikamet etmekte iken Sosyal Güvenlik Sözleşmesi imzalanmamış ülkelerdeki Türk vatandaşlarından beş bin beş yüz on sayılı kanuna tabi zorunlu sigortalı olmayı gerektirecek şekilde çalışmayan, sigortalı olarak çalışmakla birlikte ay içerisinde otuz günden az çalışan ya da tam gün çalışmayanlar, kendi sigortalılıkları nedeniyle Türkiye'de sosyal güvenlik kanunlarına göre malüllük ve yaşlılık aylığı almayanlar, on sekiz yaşını dolduranlar. Peki nereye ve nasıl başvurulur? İlk defa isteğe bağlı sigortalı olmak isteyenlerin isteğe bağlı sigorta giriş bildirgesi ile ikametgahlarının bulunduğu Sosyal Güvenlik İl Müdürlüklerine, Sosyal Güvenlik Merkezlerine başvurmaları gerekir. Tekrar isteğe bağlı sigortalı olmak isteyen sigortalıların ise talep dilekçesi ile müracaatları yeterli olur. Peki ne kadar prim ödenir? İsteğe bağlı sigorta primi, prime esas kazancın alt sınırı ile üst sınırı arasında sigortalı tarafından belirlenen prime esas aylık kazancın yüzde otuz ikisidir. Bu yıl için en düşük prim miktarı aylık bin yüz kırk dört lira. En çok da yedi buçuk katı yatırılabiliyor. Peki nasıl sona erer? Sona erdirme talebinde bulunanların primi ödenmiş son günü takip eden günden, aylık talebinde bulunanların talep tarihinden, ölen sigortalının ölüm tarihinden itibaren sona erer.
Peki hangi sigortalılık kapsamında değerlendirilir? Emeklilik hesaplanırken Bağkur şartları geçerli oluyor. Tabi, tabii bu durumda S S K'lılara göre daha fazla prim ödemek gerekiyor. Ancak daha önce çalışması olup eksik prim olanlar üç buçuk yıldan yani bin iki yüz altmış bir günden daha az isteğe bağlı sigorta ödeyerek primlerini tamamlarsa S S K'dan emekli olabiliyor. Değerli izleyicilerimiz, böyle önemli bilgi ve haberlere ulaşma adına kanalımıza abone olur, bildirim zilini açarsanız anında biz attığımızda videoyu cep telefonunuza bildirim olarak gelecektir. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Yayınımıza katılan tüm izleyicilerimize teşekkür ederiz.